Halk Sağlığı Uzmanı Profesör Doktor Yasemin Açık, yedi Haziran Dünya Gıda Güvenliği Günü dolayısıyla yaptığı açıklamada sağlıksız gıdaların iki yüzden fazla hastalığa neden olabildiğini söyledi.
Halk Sağlığı Uzmanı Profesör Doktor Yasemin Açık, yedi Haziran Dünya Gıda Güvenliği Günü dolayısıyla açıklamalarda bulundu. Dünya Sağlık Örgütü'nün yedi Haziran Dünya Gıda Güvenliği Günü kapsamında bu yıl açıkladığı temanın sağlıklı yarınlar için bugünden güvenli gıda olduğunu hatırlatan Halk Sağlığı Uzmanı Profesör Doktor Yasemin Açık, sağlıklı ve güvenli gıdaya erişimi olmayan kişilerin iki yüzden fazla hastalığa yakalanma riskiyle karşı karşıya olduğunu söyledi. Dünya genelinde hızlı nüfus artışı ve şehirleşmenin etkisiyle doğal yaşamdan her geçen gün uzaklaşıldığını ifade eden Profesör Doktor Açık, bu etmenlerin yanı sıra kaynakların hızla tüketilmesi ve çevre kirliliği gibi nedenlerle de güvenli gıdaya ulaşmanın zorlaştığına dikkat çekti. Avrupa Yeşil Mutabakatı kapsamında ele alınan konulardan birinin de adil, sağlıklı ve çevre dostu bir gıda sistemi tasarlamak olduğunu hatırlatan Profesör Doktor Açık, sağlıklı kalabilmek için belki de hiç olmadığı kadar çabaladığımız Covid on dokuz pandemisini yaşarken birçok ülke sağlıklı gıdaya ulaşmakta zorluk çekiyor. Böyle bir dönemde Yeşil Mutabakat çerçevesinde kurgulanan Çiftlikten Çatala stratejisi, iki bin elli yılında on milyara ulaşması beklenen dünya nüfusunun sağlıklı gıdaya ulaşabilmesi ve sürdürülebilir bir gıda politikası oluşturulması adına daha da büyük bir anlam kazandı dedi. Çiğ veya az pişmiş hayvansal gıdaların, gübre ve ilaçlardan arındırılmamış sebze meyvelerin, çiğ tüketilen kabuklu deniz ürünlerinin ve işlenmiş gıdaların sağlığımızı olumsuz yönde etkilediğini söyleyen Profesör Doktor Açık, evde gıda güvenliğini sağlamak için de önerilerde bulundu. Açık önerileri şu şekilde sıraladı. Alışveriş yaparken etiket okumayı alışkanlık haline getirin. Bombe yapmış, delinmiş, yıpranmış, sızıntı olan ambalajlı gıdalar satın almayın. Paketlenmiş ve hazır gıdaları mümkün olduğunca hayatınızdan çıkarın. Özellikle küçük çocukların bu gıdalarla mümkün olduğunca geç tanışmasını sağlayın. Sebze ve meyveleri tüketmeden önce iyice ovarak veya temiz bir fırça yardımıyla yıkayın. Taze meyve ve sebzelerle teknik ve hijyenik koşullara uygun olarak satılan dökme gıdaları haricinde açıkta satılan ambalajsız gıdaları satın almayın. Çapraz bulaşmayı önlemek için et, sebze ve ekmek için ayrı ayrı kesme tahtaları kullanın. Dondurulmuş gıdalarda soğuk zincirin kırılmamasına dikkat edin. Dondurulmuş ürünleri oda sıcaklığında değil, buzluktan çıkarıp buzdolabına koyarak çözdürün. Gıdaları mikroplardan, bakterilerden ve diğer zararlı maddelerden arındırmanın en iyi yöntemlerinden biri de pişirmektir. Bu nedenle etleri içi kırmızı kalmayıncaya kadar pişirin. Yumurtayı katılaşıncaya kadar kaynatın. Özellikle etleri pişirmeden önce marine edeceksiniz. Dışarıda değil, buzdolabında bekletin.
Yumurtaları buzdolabında diğer gıdalarla temas etmeyecek şekilde yıkamadan muhafaza edin. Pişirmeden hemen önce mutlaka yıkayın. Küflenmiş, çürümüş, bozulmuş gıdaların hiçbir bölümünü tüketmeyin. Çünkü küflenme, çürüme ve bozulma gıdanın bütününü olumsuz etkiler. Kuru gıdaları karanlık, serin, kuru ve hava akımı olan bir yerde muhafaza edin. Et ve et ürünleriyle süt ve süt ürünlerini buzdolabında sıfır dört derecede muhafaza edin.